Arkadaşlar merhabalar. İbrahim Öztekin ben. Şimdi Survivor iki bin yirmi dört şampiyonluğu sizce kazanan veya hak eden hangi yarışmacı olmalıydı? Arkadaşlar, gerçekten yarışmayı Ogeday kazanmayı hak etti mi? Kazanan yarışmacı Ogeday mı olmalıydı? Yoksa Nefise mi olmalıydı? Yoksa Batuhan mı olmalıydı? Bu üç tane yarışmacının içinde sizce hangi yarışmacı Survivor All Star iki bin yirmi dördün şampiyonu olmalıydı arkadaşlar? Sizden şöyle bir yorum bekliyorum açıkçası. Bu arada bayram olduğundan dolayı herkes havalı fişekler patlatıyor. Kimse yanlış kuşkuya düşmesin. Evet arkadaşlar, sizce Batuhan mı kazanmalıydı? Nefise mi kazanmalıydı? Yoksa Ogeday mı kazanmalıydı? Peki şöyle bir şey daha var. Diyelim ki Nefise olmamış olsaydı Batuhan Ogeday'ı yener miydi? Sizce ortada Nefise olmamış olsaydı Batuhan mı kazanırdı yoksa Ogeday mı kazanırdı arkadaşlar? Bana soracak olursanız Batuhan'ın bu kadar çabası boşa gitmez diye düşünüyorum. Ve gönül rahatlığıyla Ogeday'ı yenerdi. Batuhan o gün Nefise'ye bir şekilde yenik düştü. Eğer ki yenik düşmemiş olsaydı bence görünüşte o ki Batuhan Survivor iki bin yirmi dördün şampiyonu olurdu arkadaşlar. Çünkü Batuhan yani sürekli hep ön planda, hep dokunulmazlığı kazanan, hep başarısı üzerinde olan, performansı iyi olan bir yarışmacıydı. Bazen insan gününde olmayabiliyor. O gününde olmama sebebiyle Nefise'ye yenik düşmesine yani bu şekilde karar ben kılıyorum açıkçası.
Sizin düşünceniz nedir? Nefise arada olmamış olsaydı sizce Batuhan mı kazanacaktı yoksa Ogeday mı kazanacaktı? Peki neden Batuhan Nefise ile eşleşti? Acaba bunun içerisinde bir hile var mı veya yok mu? Yani bir sahtekarlık var mı yok mu? Bunu düşünmek lazım arkadaşlar. Çünkü Batuhan açıkçası ben Ogeday'ı yenebileceğini düşünüyordum arkadaşlar. Yorumunuzu bekliyorum. Mutlaka yorum yapın arkadaşlar. Sizce Ogeday mı kazanırdı, Batuhan mı kazanırdı diye yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Ben İbrahim Öztekin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.